Yoğun kar yağışı ve tipi sebebiyle yetkililer tarafından İstanbul'a girişlerin sadece kış lastiği olan binek türü araçların geçişine izin verileceğini açıklamasının ardından şehirler arası otobüs terminalleri yüzlerce insanla doldu. İzmir, Manisa, Balıkesir ve çeşitli illerden Bursa'ya giderek İstanbul'a hareket etmek isteyen otobüsler açıklanan kararla birlikte yolcularıyla birlikte terminalde kaldı. Emniyet güçlerinin kontrolüyle terminalden çıkışlarına izin verilen otobüsler İstanbul'a hareket edemedi. Sabah sekize kadar terminalde mahsur kalan yolcular Valilik ve Bursa Büyükşehir Belediyesi koordinesinde Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü yurtlarına yerleştirildi.